Dişi yakarış Nagihan. Nagihan çıktı ve bize ateş etmeye başladı. Dedi ki bizim dedi takımın erkekleri işte kaç erkeğiz, örnek veriyorum 8 erkeğiz, 8 erkek dedi bir Hikmet etmezdi. Yani neredeyse Hikmet'in küçük bir büstünü dikecekti konseye.
Vallahi arkadaşlar ben şunu söylemek istiyorum. Biz de Hikmet'i biz alalım, erkekleri o tarafa verelim. Yani çok şikayetçiyim. Adada hiç çalışmıyorlar Acun Bey. Gerçekten yani. Ne ateş yakıyorlar ne bir şey yapıyorlar. Kadınlar olarak ben çok şikayet ediyorum.
Nagihan ne yaptın? Sen bizim Nagihan ne yaptın?
Hikmetciğim gelir misin? Allah'ın emri peygamberin kavliyle seni bizim takıma istiyoruz. Açız. Ne balık tutanımız var, ne doğru düzgün kokonat toplayanımız var.
Ama bugün Bora çıktı avlanmaya.
Bizim erkekler keyif.
Konseyden adaya geldiğimizde işte Nagihan 5. vitese taktı. Nagihan daha sonrasında vitesini gittikçe artırarak Perviz'le bir münakaşa yaşamaya başladı. Sen dedi kapa çeneni, konuşma, sus, işte bilmem ne. Ya şimdi herkes kalbinin ekmeğini yer. Burada herkes de kendine yakışanı yapar. Sen kalkıp herkesin içerisinde bir adama bu şekilde bağıramazsın.
O konsey mevzusu değildi. Yani bizim sana diyeceğimiz o.
Ya Perviz aynı şeyleri söyleyip söyleyip durma ya.
Yo yo valla o değil.
Perviz o konusu değildi, bu konusu değildi.
Valla değildi. Yo niye? Yo niye?
Ne sabahtan beri çıktığından beri aynı şeyi söylüyorsun be. Allah Allah.
Konsey mevzusu değil ama ya.
Kapa sen çeneni ya. Kapa çeneni.
O nasıl bir
Perviz'den sekti, yine herkese bağırmaya başladı. Oradan o gazı açınca durduramadı kendini. Yükselmeye başladı takıma karşı. Şimdi bir anda kendimi şöyle hissettim. Bizi azarlayan, bize hakaret eden bir Nagihan. Biz de önümüze bakıyoruz ateşte. Sanki hiç kimse bir şey söyleyemeyecek. Bu kadar da yine bana ateş etmeye başladı.
Vurdum durmaz olmayın. Bardağınız yok, çanağınız yok. Geliyorsunuz kızların bardaklarını, çanaklarını alıyorsunuz.
Bir dakika da sen şimdi Nagihan sesini yükseltmeden sen yükseltemezsin zaten.
Yükselttirmeyin ya. Allah Allah. Sana ne oluyor?
Yükseltmedi burada çocuk değil.
Sana ne oluyor?
Ne demek ne oluyor?
Hayır susun, aynı şeyi 100 defa tekrarlattırmasın.
Tamam. Tamam da bu kadar insan içerisinde onu yapmayıp bunu basıyorsun bilmem ne.
Horozlanma sen de şimdi, sus.
Sen düzgün konuş benimle Nagihan.
Horozlanma. Horozlanma.
Bak terbiyesizleşme.
Bana horozlanma. Tamam mı?
Terbiyesizleşme. Sen sesini burada bu kadar insan içerisinde yükseltmemelisin.
Horozlanma bana. Düzgün konuşuyorum ben çıktığımdan beri.
Tamam mı Nagihan?
Şimdi Nagihan'ın seviyesine hiçbir zaman inmek istemiyorum. Ben Nagihan'ı burada en eski tanıyanlardanım, ilk tanıyanlardanım ve çok iyi tanıyanlardanım. Bu demek değil ki sen buraya geleceksin, herkesin içerisinde böyle kinayeli kinayeli konuşacaksın. Bize işte sen hayat nasıl seyredecek? Ama bence Nagihan için zor, bizim için ise Nagihan'a zorlaştırıldığı için daha sıkıntılı bir hayat olacak diye düşünüyorum.
Ben
Üstün bildim kendime. Çünkü orada kalırsam iyi olmaz. Daha da üstüme gelir, konuşur. Yani benim karakterime uymayan bir şeylerdi. Hemen beklemezdim. Yalnızca yani ayıp oldu sadece.